Yemin ederim yıkarım evi bak.
Lan kakılmış.
Bu evi yıkarım bak.
Lan kakılmış.
Babama kışkırtmayı yap dediniz. İntikamını al dediniz.
Evet.
İşte ben de bugün intikamımı alacağım.
Arkadaşlar eczaneden Sude ile beraber uyku ilacı aldık. Özcan abiniz şu an çarşıda. Onun içeceğine ilacı koyup bayıltacağız ve bağlayacağız. Sude'ye yaptıklarının hepsini burnundan fitil fitil getireceğim.
Evet arkadaşlar, videonun devamını tabii ki de merak mı ediyorsunuz?
O zaman...
Videoyu izlemeye devam edin.
Evet arkadaşlar, Özcan abiniz çarşıdan daha gelmedi. Biz çocuklarla hazırlıkları yaptık. Şimdi cezaları görelim. Şunların hepsini yapacağım. Pul biber, acı biber, limon, tuz, kadın makyajı ve cımbız. Kaşlarını alacağız arkadaşlar.
Beyaz saç.
Peruk takacağız. Sude'ye yaptıklarının hepsini burnundan fitil fitil getireceğim. Evet arkadaşlar, son hazırlıklarımızı yapıyoruz. Uyku ilacımızı koyuyoruz. O illaki eve geldiği zaman su ister arkadaşlar. Biz şimdiden hazırlığımızı yapalım.
Evet arkadaşlar, babam geldi, çok heyecanlıyım. Hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
Oturuyoruz.
Hadi TikTok çekeceğiz, hadi TikTok.
Tamam.
Az işlerim var benim.
Ne çekeceğiz?
Salih!
Efendim?
Bir soğuk su getirsene bana ya.
Tamam. Arkadaşlar en az yarım saat beklememiz lazım. Etkisini o zaman gösteriyor. Hep beraber bekleyeceğiz. Ondan sonra Sude'ye yaptıklarının hepsini burnundan fitil fitil getireceğiz. Hep beraber bekliyoruz.
İyi ki varsın annem. Anne sana ben doyamam anne yalnız.
Arkadaşlar uyumak üzere bir 5 dakika daha bekleyelim. Arkadaşlar kesin babam uyumuştur. 5 dakikamız doldu. Hemen gidip bakalım.
Haydi.
Oyna güzelim oyna, oyna çimen kurusun. Yak yüreklerimi bir bak.
Sen uyumuş. Uyumuş Sude çak. Sana yaptıklarının hepsini burnundan fitil fitil getireceğiz.
Bir de bana yaptığı kışkırtma gülmek izliyor ya.
Şimdi bağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bağlayacağız onu arkadaşlar.
Get the party up! Get the party up!
Arkadaşlar 5 dakika daha bekleyelim. Uyanmasını bekleyelim. İlla ki uyanacak.
Bence anne o uyurken böyle yüzüne makyaj yapalım.
Tamam Sude. Sude'nin dediğini yapalım o zaman arkadaşlar.
Şimdi
Önce bir kadın makyajı yapalım.
Evet.
Sen beni Sude geç geç. Geç kanka geç.
Dur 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 dur.
Güzel bir makyaj istiyorum.
Come on, come on.
Size gösteriyorum.
Sude. Sude buna ne dersin? Sana yaptıklarını.
Oo iyi. Açın.
Çok güzel oldu.
Uyan ya. Anne palyaço ruju yaptık ya biz.
Dur ben bir tane daha bir şey yapacağım ona.
Evet evet. Yap yap yap. Hadi.
Buraya bir tane çizgi atacağım.
İstediğinizi yapın hadi.
Kırmızılar nerede? Bu resim boyası yapıyoruz. <laughs> Yani.
Kız.
Hadi uyansın bu ya.
Bilmiyorum uyanmıyor ki, ne yapacağız?
Dur bir de yeşil alalım. Onun burnunu boyayacağım.
Ama bak eğlence olmuyor ki o zaman.
Uyandırırız onu. Su dökeceğim. Su getirip dökerim yüzüne, uyanır.
Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşıkın sözünü. Vermişim sana.
Tamam.
Arkadaşlar uyanmıyor. Onu uyandıracağız.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Uyan. Uyan uyan.
Hadi uyan.
Uyan.
Uyan uyan.
Aç gözünü.
Uyan, sabah oldu.
Yine aşıkın. Aa oldu.
Aç gözünü, dinle aşığın sözünü.
Yine aşıkın sözünü vermişim sana.
Uyan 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 uyan.
Uyan.
Uyanmıyor. Uyan. Uyan.
Anne. Yes oldu.
Sen Sude'ye neler yapmıştın hatırlıyor musun? Hatırlıyor musun Özcan Bey?
Yes oldu.
Gel.
Gözünden
<laughs>
siyah şeyler akıyor.
Sen Sude'ye neler yapmıştın hatırlıyor musun? Ketçap dökmüştün, yumurta kırmıştın.
Selamünaleyküm.
Ne demiştik sana o gün? Bunun intikamını alacağım demiştin.
Ye kardeşim ye ye, dur bir dakika.
Arkadaşlar, arkadaşlar öyle bir cezalar vereceğim ki.
İyi kardeşim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika ya. Beni nasıl uyuttunuz siz?
Vallahi eczaneden uyku ilacı aldık. Sen de su isteyince suyun içine koyup sana içirdim.
Evet.
Uyan
Ve mışıl mışıl
Karıştırdım.
güzel aç gözünü.
uyandı.
Yine aşıkın.
Bak kalem tişörtümü. Yemin ediyorum bu tişörtü yeni aldım. Ya bu tişörtü yeni aldım.
Olabilir. Aç ağzını, konuşma sus.
Bu tişört.
Aç ağzını, kızıma neler yaptın. Kızıma neler yaptın.
Çok konuştun.
Çok konuştun.
Bırak şunu lan.
Bir dakika.
Tak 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 tak.
Çok konuştun.
Ya bağırma. Öf, çok konuştun.
Çok konuştun ha.
Yeni aldım.
Çok konuştun.
Tak şunu.
Yemin ediyorum bak.
Konuş.
Salih, onu yedirme bak.
Vallahi yiyeceksin. Sude gel tut şunun kollarını.
Salih. Salih.
Şunun eli kolu oynuyor, tut. Sen de oradan tut.
Salih.
Tut tut.
Salih. Ulan sizin bana gücünüz mü yeter?
Yeter yeter yeter.
Yeter yeter.
Yeter yeter yeter.
Yandım ayaman ayam.
<laughs> Sen benim kızıma neler ya. Aa, biraz su iç ya. Üzüldüm sana. İç.
İç iç.
Salih, bana acı yedirme Salih. Salih acı yedirme bana. Salih ben hastayım.
Tutun şöyle kollarını.
Hastayım ben.
Acı her derde devadır arkadaşlar.
Ya birazcık ısırsa yani.
Aç aç aç.
Düşecek. Aç aç aç. Çok konuştu bu.
Şimdi ne baş... Aa, tamamdır, şunun kaşlarını bir daha mı alsam? Rahat durmuyor.
Salih acı çekiyorum. Oğlum.
Beter ol, beter ol. Sen benim kızıma neler yaptın? Sen benim kızıma neler... Tut oradan. Kızıma neler yapmışsın hatırlıyor musun?
Tut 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 kollarını tutuyorum.
Bir daha benim kızıma öyle kışkırtmalar yaparsan sonun böyle olur.
Ya sen de benim başıma nasıl burada ha?
Bak şunu görüyor musun? Bak saçım kadar kılım var burada.
Arkadaşlar çok komik.
Ha!
Bak görüyorsun kocaman bir kıl.
Tamam git.
Ya Sude ya şey yapsak mı ya?
Neyi?
Saçını kessek mi bunu?
Evet keselim.
Salih saçlarıma dokunma. Salih.
Tutun elini işte, tut elini.
Tut tut tutun bunu. Tutun.
Tutuyoruz.
Bak ellerini bantlayalım.
Ya yemin ederim bak sizi döverim bak.
Şimdi alalım.
Bak.
Arkadaşlar.
Bak. Salih saçımı kesme. Salih saçımı kesme.
Sıkı tutun. Kız çok fena. Kız.
Salih saçımı.
Kız. Ya bu çok konuştu.
Aa.
Arkadaşlar çok konuştu.
Salih saçımı kesme.
Çok konuştu.
Ağzını bağlayalım.
Salih.
Çok konuştu.
Ellerini de bantlıyor.
Evet.
Şimdi
Salih.
Ellerini bağlayalım.
yapıştır ellerini, yapıştır. Yapıştır, yapıştır.
Hadi, hadi. İşte o kadar.
Ah, ah. Salih yemin ederim canımı çok yakıyorsunuz ya.
Sen dur. Yanacaksın daha. Sen dur, çık oradan oğlum, çık.
Tamam. Sıra şimdi onun saçları.
Şimdi ne yapsam acaba?
Adam açıyor.
Bence onun makyajı.
Sude. Sude ben bunun saçını kesmek istiyorum ya.
Bence de keserim ya.
Zaten beğenmedim zaten bu saç rengini.
Salih.
Hiç yakışmamış.
Hadi. Hadi keselim bir tane.
Aa!
Salih saçımı kesme. Salih.
Hala konuşuyor ya. Kız buna bir...
Seni geberteceğim. Salih saçımı kestirmem. Saçımı kestirmem.
Keselim.
Saçımı kestirmem. Saçımı kestirmem.
Tutuyoruz.
Saçımı kestirmem. Salih.
Orada.
Buraya asıldı.
Salih. Bak.
Tutsana şuraya gel, tut elini. Bakma öyle tut. Babana acıdın mı ne?
Geçti.
<laughs> Görüyorsun.
Ah. Ah.
Başka ne yapsam?
Başka?
Ya ben seni çok dövüyorum dayak videolarında. Yine içimden geldi dövmek.
Tamam.
Tokalar.
Ah. Tamam.
<laughs> Ya da biraz da gıdıklayalım. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı.
<laughs> Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. <laughs>
Hadi hep beraber gıdıklayın.
Oğlum bu gıdıklamak değil. Tırnaklıyorsun ya, bu ne biçimdir ya? Acıtıyorsunuz ya.
Ayaklarının altını gıdıklayın çocuklar. Gıdıklayın.
Tamam yapın amını. İşte boşa uğraşıyorsunuz. Montajlamayacağım bu işi. Montajlamayacağım.
Ya he.
Ne oldu? Ya biz intikamımızı aldık ya senden.
Tamam bu videoyu nasıl yayınlayacaksın?
Ne yaparsan yap.
Nasıl yayınlayacaksın?
Boş ver. Boş ver montajlama.
Biz yayınlarız.
He?
Sen rahat ol.
Gıdıkla gıdıkla.
Sen biliyor musun montajı?
Evet.
Sana sus dedim. Montajlanacak o video.
Montajları biliyoruz biz.
Montajlamayacağım.
Biz biliyoruz.
Ya bir daha mı kessem? Çok konuşuyor ya.
Salih bak saç işini bırak. Yemin ederim yıkarım evi bak.
Lan kakılmış.
Bu evi yıkarım bak.
Lan kakılmış.
<laughs> Ya.
Arkadaşlar montajlamayacağım, göreceksiniz.
Ya he he.
Ya he he.
Arkadaşlar nasıl buldunuz cezaları? Böyle videolar gelsin mi arkadaşlar?
Tişörtüm gitti. Tişörtüm gitti. Ne videosu ya?
Bakın. Bakın görüyorsunuz kışın video şeyi, tişörtünü.
Tişörtüm gitti. Yemin ederim daha dün aldım bu tişörtü. Yemin ederim bunu yenisini aldıracağım. Sen ne yapıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun?
Aa, ben bir şey buldum.
Orada.
Bir saniye.
Ayak basıcı yapıyorum.
Sıra nerede?
Bir şey buldum.
Biliyorsun.
Kafasına top fırlatalım bunu.
Gözleri simsiyah.
Bak arkadaşlar, basketbol topu. Basket.
Bak başı, anne başı gece gündüz ağrır bak.
Basket. Basket. Kendine geldi.
Şimdi bir de tuz yedirelim.
Aa, şu da çok yakışıyor ona.
Hadi takalım.
Şu da çok yakışıyor.
Aa, kız oldu.
Genelde yarışmalarda hep taktırıyorlar onu.
Aa.
Oo, güzel. Ama hadi oyna.
Hadi.
Seversin aşkım. Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop.
Çok iyi masaj yaparım arkadaşlar.
Aa.
Çok iyi masaj yaparım.
Daha yapma.
Salih. Aa.
Acı acı. Ay.
Sude.
Korona
Bir de tuz var.
Sude ne yapalım buna başka ya?
Acı kesin. Acı lan.
Sude açmaya çalışıyor kız.
Nasıl yaptınız bunu ya? Aa. Aa elim. Elim yemin ederim tüylerim koptu ya.
Bir de tuz yedirelim.
Vallahi öyle bir sardım ki açamazsın.
Bak Salih, yemin ediyorum. Ayol kız.
Açamazsın.
Yemin ediyorum Salih bak.
Öyle bir bağladım ki açamazsın hayatta.
Bak annenize çok kötü ceza veririm.
Ya he he.
Lan.
Konuşma dedik sana. Sana sus dedik değil mi? Kışkırtma böyle olur işte,
Babam.
Aa!
görüyorsunuz bak.
Yemin ediyorum canımı çok acıtıyorsun.
Görüyorsunuz. Hem dayak hem her şey yapıyorum.
Acıyor bak, orası olmaz mı?
Bak ben yemin ediyorum öyle bir ağlatacağım ki seni.
Açsam mı?
Salih.
Bandını açsam mı ya? Bıyıkları koparamadım.
Aa, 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 aa,
Geliyor, geliyor.
Aa!
aa.
Aa, kılları geldi.
Çok kötü gitmiş.
Ay.
Bir de tuz yedirelim.
Yaralarımı sar ölmeyeyim. Özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim, bir güldüğümde dinlesinler.
Betül, kapatır mısın müziği?
Sakallarım, kıllarım gitti ya.
Yemin ederim.
Ya biz sus.
Aa!
Ben sana...
Bam bili bam bili bili bam bam. Bam bili bam bili bili bam bam. Bam bili bam bili bili bam bam. Bam bili bam bili.
Bakın burada ne yazıyor? Evli.
Ha ha ha.
Yemin ediyorum var ya bak.
Hadi boyamaya devam edelim.
Çok sinirliyim şu an. Bak canım çok acıyor.
<laughs> Betül müzik açtı. Susadı biraz, su içsin, günah ya. Üzüldüm vallahi, üzüldüm sana ha. Harbiden sana üzüldüm, üzüldüm.
Kızın elinden uçtu bak.
Harbiden sana üzüldüm, üzüldüm.
Abi kesiyor. Kesiyor, saç kesiyor. Saç gitti.
Ve son olarak da
Tişörtünü mü kessem?
Oğlum bu nasıl bir uyku ilacı ya? Bu nasıl bir uyku ilacı ya? Ya sus be!
Vallahi en etkili ilacı istedim arkadaşlar eczaneden.
Salih yemin ederim canım acı bak. Kes şunu bak. Canım çok acıyor bak.
Size keselim mi hadi?
Bak tüylerim acıdı bak. Çok canım acıdı bak.
Kesiyorum.
Aa! Aa!
Ki arkadaşlar.
Salih yemin ederim seni öldürmezsem şerefsizim bak. Yemin ederim seni mahvettim. Aa!
<laughs>
Oha! Delirdi.
Lan! Kameranı kaçarız biz.
Ana deli dana kalktı vallahi.
Tuz gelir.
Kızı nereden düştü baba? O çapkınlar kaçtı.
Uçtu lan uçtu.
Aa, lan!
Arkadaşlar çıldırdı vallahi çıldırdı.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Babamdan intikamımı aldım. Şu an babam düştü arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atın ve abone olmayı unutmayın. Herkesi seviyoruz. Bay bay. Allah'a emanet olun.
Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.